Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 2-8 Kasım 2024 tarihli Haftanın Yıldızları kataloğunu incelemeye başlıyorum. Çaykur Tiryaki siyah çay 1 kilogram 179 lira. Çokça garnitür 23 lira. Oylum gofret 36 lira. Dalin bebek şampuanı 89 lira. Derby Lady çift bıçak tıraş bıçağı beşli paket 45 lira. Derby Samuray 3 bıçaklı tıraş bıçağı onlu paket 119 lira. Brita sürahi filtresi 199 lira. Pril bulaşık deterjanı 4 kilogram 139. Fairy bulaşık deterjanı 59 lira. Tursil sıvı çamaşır deterjanı 109 lira. Porçöz pas ve kireç çözücü 42 lira. Birşah tam kıvamında homojenize yoğurt 1,5 kilogram 47 lira. Pınar kahvaltı keyfi tam yağlı beyaz peynir 159 lira. Kaanlar kolot peyniri, Kebir kolot peyniri adet fiyatları 109 lira. Ahir peynir çeşitleri 59 lira. Birşah tam yağlı ayran 1,5 litre 32 lira. Milk'ten krem peynir 57 lira. Namet dana sucuk çeşitleri 114 lira. Pınar Lezzet Keyfi hindi salam 54 lira. Banvit piliç şinitzel 72 lira. Beşler dondurulmuş bohça mantı 49 lira. Doktor Oetker dondurulmuş karışık pizza 99 lira. Tukaş Ayvalık taş kırma yeşil zeytin, Tukaş siyah zeytin, Tukaş Kalamata usulü kırma yeşil zeytin, kilogram fiyatları 109 lira. Nestle Crunch sütlü çikolata altılı paket 99 lira. Mandalina kilogram fiyatı 32,5 lira.
Yerli muz kilogramı 50 lira. Patates kilogramı 8,5 lira. Starking elma 34,5 lira. Tabak mantar 33,5 lira. Beşler dana ızgara köfte 145 lira. Bir alana bir bedava bölümünde Keyif kakao vanilya 110 lira. Kaymaklı dondurma 89 lira. Bonbon Gold 25, Milka Stick 25, Max buz parmak 7,5 lira. Cornetto çeşitleri 30 lira. Maraş usulü tel kadayıf fındık parçalı 120 lira. Maraş usulü bol kaymaklı dondurma 120 lira. Bunlar bir alana bir bedava arkadaşlar.